Çukurova bayramlığın giyerken, Çıplaklığın üzerinden soyarken, Şubat ayı kış yelini kovarken, Cennettense sana yakışır dağlar. Asıl adı Hasan'mış. Daha bir yaşına basmadan anadan öksüz, beş yaşına varmadan da babası Kara İlyas, Kozan Bey'i tarafından askere alınmış. Bir daha da dönememiş. Böylece küçük Hasan ortalıkta kala kalmış. Anasının Karaca diye sevip doyamadığı Hasan'a köyden Serden geçti Osman Ağa sahip çıkmış, ona babalık etmiş, büyütmüş. Yaşı on sekize gelince de köyde kimi kimsesi olmayan dilsiz bir kızla evlendirilmek istenmiş. Fakat Karacaoğlan bu dilsiz kızla evlenmek istememiş. Ama bu düşüncesini çok sert bir olan babalığı Osman Ağa'ya da söyleyememiş. Çareyi köyden kaçmakla bulmuş. Düğün hazırlıkları yapılırken köyden kaçmış. Karacaoğlan dağlar tepeler aşmış. Nereye gittiğini bilmeden durmadan yürümüş. Yola çıkarken bütün obası başına birikmişti. Gitme demişlerdi. Gurbet eli kahrı zehirden acıdır. Aşık da olsan gitme. Başında kavak yelleri gelir geçer. Obamızı bırakma, gitme demişlerdi. Ama dinlememişti. Yareni yoldaşı sazının sözünün üstüne yok. Bırakma bizi demişlerdi. Fakat onu yolundan döndürememişlerdi. Uçsuz bucaksız ovanın ortasında dikilmiş, şimdi bunları düşünüyordu. Kim bilir ne zamandan beri böyle dimdik, kımıldamadan duruyordu. Derken şafağın ucu görünmüştü. Dağlar tepeler aydınlandı. Kuşlar ötmeye başladı. Yürüdü. Yürümekten başka bir şey düşünmüyordu. Gençti. Yüreğinde bir top ışık, bir ateş harmanı, çiçek açmış bir bahar dalı yürüyordu. Gün öğlen oldu. Karacaoğlan yorgunluktan yürüyemez duruma gelince ulu bir çam ağacının altında oturmuş, daha oturur oturmaz da uyuyakalmış. Uykusunda aksakallı bir dede Karacaoğlan'a dolu bir tas uzatmış. İç şunu, iç ki yorgunluğun ve dargınlığın son bulsun. Dilin bülbül, gönlün şen olsun demiş. Karacaoğlan tası başına dikip içince kendine gelmiş. Yorgunluğu üstünden gidivermiş. İçinin çalıp söylemek isteğiyle coştuğunu görmüş. Sazını eline alıp yeniden yollara düşmüş. Bir gün Karacaoğlan Aladağlar'da bir Türkmen obasına konuk olmuş. Çalıp söylemiş. Oba halkı Karacaoğlan'ı çok sevmiş. Aşık, hiç üzülme demişler. Burasını kendi oban gibi bil. Burada kal, obamız şenlensin. Karacaoğlan obada kalmış. Karacaoğlan'ın etrafı halka halka olmuştu. Kalabalıktan bir yaşlı, şu aşık iki söylese de dinlesek dedi. Şimdi yalnız bir ses, sanki dağlar taşlar, ovalar yankılanıyordu.
Obada kim varsa hasta yatalak, çoluk çocuk, halkaya katılmak için adeta çadırlarından fırlıyorlardı. Halka büyüdü, büyüdü. Dağlardan çobanlar sürüsünü bırakıp geldi. Dağlardan kurtlar, kuşlar geldi. Halka dondu kaldı. Sonra birdenbire saz durdu. Türkü durdu. Türkü bir zaman kayalarda, ovalarda yankılandı. Aşık başı önüne kalktı, yürüdü. Onun geldiğini gören halka usulden aralandı, o çıktı. Dünyadaki bütün yaratığı, ağacı, kuşu, böceği, insanı, her şeyi, her şeyi en derin sevgisiyle kucakladı. İliklerine kadar dünyanın her şeyinde aşkı duyardı. Yağmuruna, kışına sıcağına, soğuğuna boranına, dünyanın en küçük, en duyarsız şeyine bile kocaman açılmış çocuk gözleriyle hayretle bakardı. Türküsü, sesi, bir coşma, bir kendinden geçmeydi. Dünyaya karşı günler gelip geçerken Karacaoğlan obabaşı Boran Bey'in biricik kızı Elif'e aşık olmuş. Boran Bey de babalığı Osman Ağa gibi sert bir adammış. Derdini içine gömmüş, gizlice obayı terk etmiş. Dağları aşa aşa günlerden bir gün Karaman iline gelmiş. Orada da Boran Bey'in obasıyla karşılaşmasın mı? Hem şaşırmış hem sevinmiş. Elif de aylardır Karacaoğlan'ın özlemiyle yanıp tutuşuyormuş. Bir gece gizlice buluşup obadan kaçmışlar. Uzaklarda, çok uzaklarda bir obaya, obanın beyi Tuğrul Bey'e sığınmışlar. Tuğrul Bey, obalılar çok iyi karşılamışlar bunları. Artık Karacaoğlan'la Elif orada kalmışlar. Tuğrul Bey dillere destan bir düğün yaparak onları evlendirmiş. Karacaoğlan obalılara saz çalıyor, Elif de ev işleriyle uğraşıyor. Mutluluk içinde geçinip gidiyorlarmış. O yörede Köseveli denilen bir adam varmış. Elif'e tutulup aşık olmuş. Bir gece Karacaoğlan yokken çadıra girivermiş. Elif'e saldırmış. Ne yapsın Elifçik, bir duyan olmasın, rezil olmayalım diyerek sesini çıkarmamış. Fakat bu sırada Karacaoğlan bir düğünde saz çalmaktadır. Birden sazın teli kırılır. Şaşırır, ayağa kalkar. Rüzgar gibi yola düşer. Bir günlük yolu göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Çadırına geldiği zaman Halil'i Elif'le yatağında uyurken bulur. Üstlerine abayı örter. Abayı gören Elif, Karacaoğlan'ın gideceğini, bir daha dönmemek üzere gideceğini anlar. Olan olmuştur. Elif olan biteni annesine anlatır. Annesi Halil'i öldürtür. Halil'in ölüm haberi beye gider. Bey, Karacaoğlan'ın başına gelenlere üzülür, onun aranıp bulunmasını ister. Beyin adamları ve Deli Hüseyin günlerce obaları, dağları, taşları ararlar. Karacaoğlan'ı bulamazlar. Aradan yıllar geçer.
Karacaoğlan'dan bir haber çıkmaz. Bir haber geliyor, Antep ilinde saz çalıyor. Bir haber geliyor, Erzurum yaylasında Akkoyunlular içinde. Bir haber geliyor, Arabistan'a geçmiş, Hama'da saz çalarken görülmüş. Bey nereden bir haber duysa atlılar oraya uçuyordu. Ama nafile. Gittikleri yerde sadece Karacaoğlan'ın türkülerini duyabiliyorlardı. Bey Elif'e, Karacaoğlan'ı buldurmadan ölürsem gözüm açık gider demişti. Ama bulduramadan ölmüştü. Elif'e gelince o da o günden sonra kara çadırından hiç çıkmamış. Er geç gerçeği öğrenecek, bana dönecek umuduyla Karacaoğlan'ın yolunu gözlemiş. Bir zamanlar obanın en güzel gelini olan Elifçik de yaşlanmış. Artık obanın Elif anası olmuş. Aradan yıllar geçmiş, Elif yaşlanmış. Bir gün Karacaoğlan her şeyin aslını öğrenmiş. Elif'i bulmak için yollara çıkmış. Aramış, araştırmış, bulamamış. Sonra bir gün ona bir mezarlığı göstermişler. Ayakta zor durabilen Karacaoğlan, nerede diye sormuş. Elif nerede? Kalabalık donup kalmış. Kimseden ses çıkmamış. Yoksa öldü mü? Yaşlılardan biri mezarlığı göstermiş. İşte orada. Gençlerin yardımıyla Karacaoğlan mezarlığa varmış. Yeni bir dut fidanı dikilen Elif'in mezarının başında oturmuş, sazını göğsüne bastırarak şöyle başlamış. Şu yalan dünyaya geldim geleli, tas tas içtim ağuları sağ iken. Kahpe felek vermez benim muradım, viran oldum mor sümbüllü bağ iken. Sonra sazını dut fidanına asmış, bu saz burada kıyamete kadar kalacak. Oraya yığılıp kalmış. Obalılar Karacaoğlan'ı Elif'in yattığı tepenin karşısına gömmüşler. Derler ki her yıl ilkbaharda o tepenin üzerinde biri yeşil, biri mavi iki ışık yükselir, gökyüzünde birleşir. Karacaoğlan'la Elif'in sevgileridir bunlar. Saza gelince o saz da orada yıllarca asılı kalmış. Çürümüş, yenisini yapıp asmışlar. Dut ağacı yaşlanmış, yıkılmış, yeni bir dut fidanı dikmişler. Yüzyıllardır yel estikçe Karacaoğlan'ın sazı kendi kendine ötüp dururmuş. Karacaoğlan size bakar sevinir, sevinirken kalbi yanar gövünür. Kımıldarken her dertlerim devinir, yas ile sevincim yıkışır dağlar.